Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlere yepyeni bir şey göstereceğim. Atıyorum Minecraft gibi veya işte nasıl desem GTA gibi veya daha farklı sevdiğiniz ve paralı oyunları yüklemenin yöntemini göstereceğim. Burada yükleyeceğiniz bir oyun yok. Yani görünürde yok, evet. Ama size bu uygulamayı gösterdiğimde çok sevineceksiniz. Hatta şu an o uygulama bende yüklü ve şimdi sileyim, size yüklenişini gösterelim. Evet arkadaşlar, bu sadece iOS'lar için değil. Bunu Android'lerde kullanabilir dedikten sonra Safari'ye girelim. Evet, aman yanlışa bastık. Oha, neler yaptım lan ben. App Store'dan çık. Aynen bu. Şimdi buraya giriyoruz. Buradan arkadaşlar V böyle V küçük harfle Ş H R yazıyoruz. Yazacağımız şey bu. Bunu yazıyoruz. Sonrasında yükleniyor. Ve şöyle App Market Download Free Apps and Games for ilk başta zaten çıkıyor. Burada Android işte zaten yukarıda iOS, Android Apps, Forums diye diyor. Burada da zaten hangisini yükleyeceğini gösterdi. Altta yeşil renkli olan Android'ler için, üstteki de Apple'lar için. Yani biz jailbreak'siz yükleyeceğiz. Yani unjailbreak'onu iOS'lar, jailbreak'onuysa Android'ler yükleyecek. Zaten ikisine de tıklarsınız. Bunu sadece Apple'lar için söylüyorum. Eğer bunu yüklerken böyle sadece vShare yüklemek istiyor dediği zaman bunu yükleyeceksiniz. Ama Jailbreak tıklarsanız zaten karşınıza upuzun bir yazı şeklinde çıkar. Bunu sadece iPhone'lar ve Android'ler yükleyebiliyor. Ama siz eğer iPad kullanıyorsanız Unjailbreak'onu kullanmanız lazım. iOS ama iPhone kullanıyorsanız Jailbreak'onu yükleyeceksiniz. Bakalım bizimkisine ne olmuş. Evet, burada bekliyor diyor, yüklüyor. Burada yüklenirken arkadaşlar diğer şeyi de göstereyim. Hatta onu da sileyim. Bu da video çekme programı. Yine bu da internetten yükleniyor. Hatta bunun da direkt yüklenişini şey yapalım. Evet arkadaşlar, buraya sadece emu yazıyoruz. Emu 4 büyük harflerle iOS yazıyoruz. Bu da sadece iOS'lara özel. Bunu yazdığımızda zaten ilk başta çıkıyor. Emu 4 iOS diye. Ona tıklıyoruz. Hadi tıklayamadım. Ay, ha, evet tıkladım. Ben SHU'yu kullanıyorum. Siz ayrıca de kullanabilirsiniz. Aha, ne oldu?
Daha yüklenmemiş. Tamam. Zaten burada da gördüğünüz üzere iRec diyor. İlk başta iRec diye. Arkadaşlar bu sitede şöyle şurada en sağda get var. Ona tıklıyoruz. Ve yükle var. Yüklüyoruz. Buradan çıkıyoruz. Burada da zaten karşımıza. Aa, bu arada vShare yüklenmiş. M4 iOS da yükleniyor. Bu arada eğer yüklenmezse ayarlardan otomatik saat diliminden çıkıp günü bir geriye alıyorsunuz. Mesela yani şöyle hop şöyle yukarı. Bugün konumuzu hava tamam bana ne. 13 Mart Cuma günü. Siz onu 12 Perşembe gününe alıyorsunuz. Aldığınız zaman şey oluyor işte, yükleyebiliyor ve benim site yüklenmiş. Evet arkadaşlar, burada güven var, güven diyoruz. Giriyoruz. Ok. Ben burada SHOU adlı uygulamayı kullanıyorum. Ve seviyorum da. Kötü şeyler olsa da kullanabilirsiniz. Burada bir de iRec var. iRec ondan daha iyi ama ben onu yükleyemediğim için iPad kabul etmiyor mu ne oluyor bilmiyorum. iPad kabul etmiyor diye ben bunu yükleyemiyorum. O yüzden bu uygulamayı kullanıyorum. Diğerleri zaten işinize yarayacak bir şey değil. Bir de şuna bakalım bu ne işe yarıyormuş diye. Hem bu da arkadaşlarınıza kopya gönderebilirsiniz. Yani kopyasını gönderebilirsiniz veya bir şey yapabilirsiniz. Kopyasını alabilirsiniz. Mesajlardan, maillerden işte mesaj ve maillerden arkadaşlarınıza veya başkalarına gönderebilirsiniz. Zaten başka da bir şey yok. Bu arada mesela bir uygulama yükleyelim VŞHR'den. Buna da güven diyoruz arkadaşlar. Güvenme dersek zaten uygulamayı direktmen siliyor diye biliyorum. Hiç denemedim güvenmeyi. Mesela ne yükleyelim? Pou. Pou paralı bir oyun. Yani Android'lerde değil ama bizde iOS'larda paralı. Girelim. Bakalım yükleyecek mi? Evet. Bu arada bunun ayarları da var. Kapat. Gir. Maksimum eş zamanlı indirmeyi ben 4 yapıyorum. Yani 4 tanesini aynı anda yükleyebiliyor. Ben iPhone uygulamalarını da açabiliyorum. Açıyorum. Otomatik sil de açıyorum. 3G bağlantısında indirmeyi durdur. Ben onu açmıyorum çünkü 3G'yi kullanıyorum. Buradan da direktmen Türkçe yaptım mı ayarlarım da tamam zaten. Bu kadar. Evet, Pou'yu direktmen böyle yükleyebiliyoruz. Bu arada buradan tek Pou değil de işte Minecraft'ta yükleyebilirsiniz. Sonra Minecraft yani Pocket Edition'dan bahsediyorum. Yükleyebilirsiniz Pocket Edition'ı. Ve şeyde onun uygulamaları mesela Mobs muydu? Hayır, Mods. Moda değil, Mods. For Minecraft P miydi? İşte öyle bir şey, Minecraft P, işte onu yükleyebilirsiniz. Sonra iOS'larda paralı olan işte Multipla Multiplayer for Minecraft'ı da yükleyebilirsiniz. İşte bir sürü şey yükleyebilirsiniz. Hatta şey GTA'da dahil Grand Theft Auto girelim bakalım. San Andreas diyeceğim. Hadi tıkla. Ara. Sonra buraya gir. San Andreas. Aynen. San Andreas'e dedikten sonra işte burada yüklenmesini bekleyeceğiz. Yüklendikten sonra işte yüklene tıklayacağız. Ve yüklendi olacak. Tabi burada çıkmadı çünkü yanlış yazdım. Hadi çık. Ha, bu arada Pou yüklenmiş. Birazdan siz kuruldu deseniz de demeseniz de o bize zaten Pou indirmek istiyor diye bir şey söyleyecek. Ve siz de oradan direkt ben yükleyebileceksiniz. Evet, bu arada iRic ben zaten burada da göstereyim. Ben SHO'yu yükledim ama iRic yüklenmedi dediğim üzere. İşte iRic'i silelim. Hatta tekrar bir deneyelim. Bakalım bu sefer ne yapacak? Tekrar indirdim sonuçta Emu4 iOS'u. Bakalım bu sefer şey yapacak mı? Çok hızlı bir şekilde indirdiğinde indirmeyeceğini biliyorum. Hadi çıkmadın. Ne oldu? Hadi lol. Hadi. Neredesin ya? Heh, yükle. Yüklemek istiyorum. Bekliyoruz. Bence yüklemeyecek. Yüklerse zaten onu kullanırım. Çünkü iRic okuyamadım yani SHO'dan daha iyi. Bakalım bu sefer yükleyecek mi? Yine yüklemedi. Bunun sorununu ben de bilmiyorum. Onu bir türlü çözemedim. Tabii eğer sizde de Emu4 iOS yüklenmezse ayarlara girersiniz işte. Ayarlardan tarih ve saatten otomatik ayarları kapatıp 13 Mart'ı 12'ye alırsanız olur biter. Otomatikleri aç. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.